Arkadaşlar bugün Brawl Stars'a gireceğiz ve biraz kasacak arkadaşlar. Evet, şimdi girelim. Arkadaşlar bir dakika şey olsun da Brawl Stars'a girsin. Bir de şu olsun. Ben hesabı size tanıtacağım. Evet hadi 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 girsene ya. Girene kadar da ölüyoruz ya vallahi ya. Hadi gir be. Evet, <laughs> evet arkadaşlar şu an girdi. Evet arkadaşlar girdik şu hesabımıza.
Too pretty for pain.
Gördüğünüz gibi sekiz bin altı yüz altmış yedi kupa. Arkadaşlar yirmi yedi karakterimiz var. Gördüğünüz gibi. Çok güzel. Evet, en sevdiğim Leon. Hemen Leon'u başlatalım. Arkadaşlar tek hesaplaşmayı başlatalım. Evet hadi bakalım. İnşallah birinci oluruz. Evet hadi bakalım girelim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hemen şu yükleri alalım. İnşallah adam gelmez lan. Korkuyorum ya adamlar. Hadi be. Oğlum yedi can ne? Hadi.
Time to brawl.
Arkadaşlar şimdi hemen gidelim. Adamlar var mı diye bakalım. Adam yok şurada. Aha adam var. Edgar. Vallahi arkadaşlar Edgar'a karışmamalısınız. Edgar sizi aynı pert eder ha. Oy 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 Dynamike'a bak, herkesi öldürüyor. Kaçacak sonunda Dynamike'ı öldürebildi. Şuraya bir girelim, adam var mı diye kontrol ediyorum arkadaşlar çimlerden. Çünkü evet gördüğünüz gibi adam var. Adamlar zaten siz de biliyorsunuz hep pusuyorlar ya. Yani pusuyorsanız gidin P U B G'de pusun yani. Brawl Stars'a pus. Aha. Aha bunlar arkadaş olmuş arkadaşlar. Evet bir saldırı gerçekleşiyor. Şimdi şurada adam vardı aynen. Ee, ölmüyor ya adam. Bir dakika bir arkadaşlar şarjımı doldurup gitmeliyim. Yoksa adamlar beni öldürebilir. Vur. Yok adam. Şurada var mı ya? Nerede bu adam? Hem bak şurada en başta. Arkadaşlar buraya gidip gelip şöyle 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 şöyle. Arkadaşlar hesaplaşmaya kaldık. Adam burada. Gelsene. Arkadaşlar olabilir. Hadi gel. Ay arkadaşlar be. Hadi ya. Neyse iyi iyi ikinci olduk.
Yeah!
Şu an kaç oldu? sekiz bin altı yüz yetmiş beş. Evet arkadaşlar yine başladık.
Çık. Evet arkadaşlar başladı şu anda. Şu anda başladı, adam var. Emz'e karışmamalıyız. Çünkü Emz çok hele yürüyüşe bak, tövbe. Bir şeye benzettim de ne? Lan adam. Evet hemen gidelim şöyle. Evet sen orada sıkıştın. Ahu. Hayır be. Şu Edgar geldi. Biz öldük. Sen nereye kaçacaksın? Gel oğlum ulan buraya. Bak kaçıyor kaçıyor. Bak nasıl kaçıyor. Kaçma lan. Hadi arkadaşlar altı kişi kaldı. Bir dakika şurada adam var. Yok. Şurası Emz. Emz neredesin? Geldin buraya. Girmiş buraya. Vay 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 çakal. Arkadaşlar be. Aa, iki eksi.
Time to brawl.
Bir dakika hangisini seçeyim ya? Bir el şöyle oynayalım. Rico. Arkadaşlar başladık. Bir de arkadaşlar hangi görevleri yani yani hangi oyunlarla oynamamı istiyorsanız şey yapın, yorumlara yazın. Ben görürüm. Bir de hangi görevleri yapmamı istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bakın o kadar emek veriyorum. Bir like bir de abone olmanızı bekliyorum yani. Olmayanlar da canı sağ olsun. Olanlar adamdır. Ya nereye ateş ediyorsun Rico? Arkadaşlar bir de bir şey soracağım arkadaşlar. Edgar mı yoksa e, Leon mu, hangisi yorumlara yazın. Hep o seçimde kalıyor ki diyorum ki Edgar da Leon daha güzel ama bilmiyorum arkadaşlar, siz yorumlara yazarsanız yardımcı olursunuz. Lütfen yorumlara yazın. Yardımcı olun, hangi karakterleri falan seçeyim mesela. Bir arkadaşlar yarın da video çekeceğim de. Arkadaşlar yarın video çekeceğim. Evet Rico. Oğlum da aynı Rico buradaydı lan. Ne alaka? Şurada adam var mı? Ananı oğlum. Arkadaşlar vallahi çok korktum lan bir an. Sen kimsin? Arkadaşlar gördünüz mü nasıl öldü? Ay Dynamite çok şey oldu ya. Hayır hayır hayır. Oo bunu da öldürdük arkadaşlar. Çok şanslıyız. Ama Dynamite gelirse işimiz biter. Arkadaşlar bir dakika. Evet, şu Dynamite nereye gitti? Aa burada burada burada. Bir dakika. Ah ölmek üzereyim. E sonra da sıkıştım. Buradan korkmalısın ha.
Neredesin? Evet arkadaşlar. Ay o ne lan? Nereden geliyor lan bu? Arkadaşlar gördünüz mü Dynamike nasıl kaçıyor? Vay vay vay. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar. Şöyle ateş edelim. Arkadaşlar bu oldu. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar önemli. Evet birincilik. Çok iyi. Ya. Evet arkadaşlar sekiz bin altı yüz seksen üç kupa olduk. Hemen yine başlayalım. Arkadaşlar biraz sonra videoyu kapatacağım. Evet hadi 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 başla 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 başla. Hadi. Aa, başlayana kadar öldük ki biz. Başlamasaydın ha. Bir yıl sonra başlasaydın. Hadi bakalım şunu şöyle kır kır kır. Hemen gelelim arkadaşlar. Şöyle hemen gel gel gel. Vur vur vur. Hadi Rico. Sen de güçlü sanıyorduk ha. Neyse yine de güçlüymüş var ya. Kalan savaşçı on kişi daha kalmış arkadaşlar. Arkadaşlar bak ben bunu alacaktım gitmiş almış ya. Sen ne kadar kötüsün ya Nita. Arkadaşlar onuncu olduk ya. Heh, arkadaşlar görüşürüz. Yarın da video atacağım. Bir dakika şunu alalım. Arkadaşlar yarın da video atacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Cansınız.